Selamun aleyküm gençler. Ee, hoş geldiniz. Bugün size dip basık Tofaş yapımını göstereceğim. Fazla uzatmaya gerek yok, zaten kısa bir video olacak. Dilerseniz videoya geçelim hemen. Bunları geriye doğru çekiyoruz. Bunları da böyle çekiyoruz. Siz bunları kafanıza göre belirleyebilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Sonra buraya geliyoruz. Ben sıfırlayayım. Buraya eksi on yazacaksınız. Anonymous olacak bu arada. Belli karalı. Buraya iki yüz yirmi üç yazıyorsunuz. Eksi olmasına dikkat edin bu arada. Yoksa olmaz. Evet diyorsunuz. Süspansiyon gir çık yapıyorsunuz. E, dip basınız hayırlı olsun. Bir dahaki videoda belki krom jant falan atabilirim. Görüşmek üzere.